Gün içi bir soru paylaştım. Onun cevabına bakalım. Burada kırmızı mavi balonlarımız var. Değişik renkli balonlarımız var. Ve değişik renkte çember ve dairelerimiz var. Soruyu okumaya çalışalım. Buradaki kırmızı çember, buradaki kırmızı balonla eşleşmiş. Buradaki mavi, buradaki mavi balonla, buradaki mavi, buradaki mavi balonla, buradaki kırmızı daire, buradaki kırmızı balonla eşleşmiş. Kırmızıya kırmızı, maviye mavi, bunu da gördük. Maviye mavi, kırmızıya kırmızı, bunu da gördük. Peki bu ortadaki çubuk ne işe yarıyor? Bu çubuk bir önceki karede en son mavi balon vardı diyor. Buna bakalım. Bir önceki karede en son turuncu balon vardı. Demek ki burada zaten burada ipucu vermiş. Sarı olması lazım. Seçeneklerde de tek seçenek A. Buradan anlayabiliriz. Başka nereden anlayabiliriz? Yukarıda anlattığım gibi bu daire ve çemberden anlayabiliriz. Buraya baktığımız zaman kırmızı, yeşil. Burada neydi? Kırmızı, mavi. Buradaki balon renklerine göre çemberler oluşmuş. Burada da neydi? Kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi. Demek ki burada da kırmızı, yeşil olacak. Eğer seçeneklerde bir tane daha kırmızı yeşil olmuş olsaydı buradaki çubuklardan, o da sarı çubuktan anlayabilirdik. Doğru cevap 1.